Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün size oyuna ilk başlarken, takımı kurarken takımı nasıl kurabiliriz onu anlatacağım. Onunla ilgili bilgiler vereceğim. Mesela şu an Manchester United'a ile lige yeni başladım diyelim. Çünkü diğer ligler dolu olduğu için sıfırdan gösteremiyorum. İşte ilk açıyorsunuz. Direkt işte oynatmayacağınız oyunları transfer listesine koyuyorsunuz. İşte kadronuzdaki oyunculara göre. Satışlar yapıldıkça ya buradan kaşiften transfer yapacaksınız veya transfer listesine gireceksiniz. Buradan para biriktikçe genç oyunculara yönelin. İşte mesela ben 4-3-3-B sistemi yapıyorum. Kanatları kullan. Ona göre oyuncular transfer ediyorum. Mesela forvette sol açık, sağ açık veya santraforlara bakıyorum. İşte orta sahada 4-3-3-B oynadığım için defansif orta saha lazım. Defansif orta saha, iki tane de orta saha oyuncularına bakıyorum. Defansta sağ bek, sol bek, iki tane stoper. Bunları işte kaleci yine aynı şekilde genç bir kaleci ayarlıyorum geliştirmek için. Ve bu transferleri yaptıktan sonra genç oyuncular almaya çalışın genellikle. Sürekli antrenman basın. Gelin buraya stadyuma. İlk önce stadyum seviyesini 2'ye kadar çıkartın. Full ona basın. 2 seviye olduktan sonra sahayı bir yıldız yapın. İşte %2 galibiyet bonusu veriyor. Saha 1 olduktan sonra antrenmanı üçleyin. 3'e kadar basın. Antrenman 3 olduktan sonra sahayı üçleyin. Bu da çok önemli. Çünkü genç oyuncular alacaksınız ve sürekli onları geliştirmeniz gerekiyor. Ve antrenmanları kaçırmayın. Sürekli antrenmana koyun topçuları. Zaten hafta sonları etkinlikler oluyor. Mesela şu an olduğu gibi 2 saatte bir geliyor. Mesela burada çok hızlı geliştirebiliyorsunuz oyuncuları. Şu an yaşlı oyuncular üzerinden etkinlik var. O yüzden yaşı yüksek oyuncuları koyuyorum antrenmana. Ve sürekli gelişiyorlar. Bu etkinlikleri kaçırmayın. Antrenmanları dediğim gibi kaçırmayın. Transferlerinizi kuracağınız kadroya göre. Mesela 4-4-2-B oynayacağım diyorsanız iki tane santrafor alacaksınız. Orta saha, bir defansif orta saha, bir ofansif orta saha, iki tane de orta saha. Defans yine sağ bek, sol bek, stoperler ve kaleci. Yani ilk başta ben şu taktikle oynayacağım diye belirleyin. Transferlerinizi ona göre yapın.
Hani kadronuzu ona göre kurun. Öyle söyleyeyim. Yani oyuncuların hepsi yerli yerinde oynasın. Yani şöyle dizilişe geldiğiniz zaman bak görüyorsunuz. Mesela sağ beke stoper koydum. Bakın mavi çerçeve oluyor. Diğerlerine bakın yeşil çerçeve. Ama oraya sağ beki koyduğun zaman o da yeşil oluyor. Bu ekstra bonus demek. Yani oyuncuları yerli yerinde oynatın. Ona göre kadronuzu kurun, transferlerinizi yapın. Onun haricinde kadromuz bu şekilde. Kadroya bakalım. Vlahovic, Sancho, Antony. Görüyorsunuz hep yaşlar genç. İşte yaşlı oyuncular da var. Mesela bak yedek kadro çıkartmışım. Görüyor musunuz? Bakın santrafor, sol açık, sağ açık. Sol açık, santrafor, sağ açık. Orta sahaya bak. Orta saha, orta saha, defansif orta saha, orta saha, orta saha. İşte Modric'in yerine defansif orta saha olması lazımdı. Bulamadım. O yüzden Modric'le idare ediyorum. Normalde o da defansif orta saha olması lazım. Ama yedek demişim takımı. Defans yine öyle. Bakın. 2 sağ bek, 2 sol bek, 4 tane stoper. Bu neden lazım? Onu da anlatayım. Kaleci yine aynı şekilde. <clears throat> Misal maç takvimine geliyoruz. Buradan. Mesela yarın Leeds United'la maçım var. Sonra Crystal Palace, Everton, Fulham. Bunlar yine idarede. Bakın Liverpool'la maçım var. 4 gün sonra, 5 gün sonra. Mesela şimdi ben Fulham maçına geldiğim zaman ne yapmam gerekiyor? Fulham'a full yedek kadromla çıkıp Liverpool maçına oyuncularımı ve Liverpool West Ham üst üste, bakın önemli maçlar. Az kadromun hepsini formda çıkartmam için ondan bir önceki maça Sané, Müller, Di Maria, yani bu yedek kadromla çıkacağım ki as oyuncularım formda çıksın. Bunlar çok önemli. Ekstra bonuslar veriyor. Oyuncularınız sakatlanmıyor böylece. Bunlar çok önemli. O da o şekilde. Onlara da dikkat edin. Oyuncuların yerlerine ve formlarına. Onun haricinde mesela Leeds United'la yarın maçım var. Ve bunu alışkanlık edinin. Bilgi analisti. Rakip kim olursa olsun gönderin. Bakalım. 4-4-2-B oynayacak bana karşı. Adam markajı yapmış. Kanatları kullan yapmış. Bunda ekstra bir önlem almam gerekmiyor. Dümdüz oynuyor.
Yine dizilişimi yapacağım. 4-3-3 B. Oyuncuların hepsi yerli yerinde olacak. Formları zaten yerinde. Taktiklerde de yani basit maç. Evimde oynuyorum. Kanatları kullan. Paslı oyun oynayan da var ama kanatları kullan. 4-3-3 taktikleri de daha etkili. Bunu unutmayın. Forvet sadece hücum. Orta saha pozisyonunu koru. Defans geride kal. Buraya geliyoruz. Alan markajı. Offside tuzağı kapalı. Standlara geldiğimizde hakeme bakalım. Hakem mavi. Mavi hakem de biliyorsunuz çoğunuz agresif oynanıyor. Agresif yapacak. Standlarda da <clears throat> baskılı oynayacağız. Rakip kolay. 79 ideal. Stil ofansif 69. Yüksek hızda paslaşma. Onu da 69 yapacağız. Taktikler bu şekilde rakibimize karşı. Ligde de bu arada <laughs> namağlup gidiyoruz. 25 galibiyetle. 94 gol atmışız. İkinci sırada Tottenham var. Yani güzel, böyle bitiririz diye umuyorum. Zaten diğer liglerde de hep liderim şu an. Hepsinde. Arkadaşlar oyunla ilgili sormak istediğiniz sorular olursa yorumlarda sorun. Bir de videoları yeni yeni atmaya başladım arkadaşlar. Hani bazı yerlerde yanlış yaptığım yerlerde veya ekstra bir şeyler olmasını istediğiniz şeyleri de yorumlarda yazabilirsiniz. Yani yavaş yavaş alışacağım ben de. Daha önce yapmadığım bir şeydi bu video atmak. Sıralamaya bakalım nereye gelmişiz. 30 günlük. Ay bu iyi puan kasmışım. Ya bir de puan yükseldikçe çok az puan geliyor. Gidince de çok gidiyor. Ülke Türkiye genelinde 223. Bir ara ilk 50'deydik de düştük. 223. Dünya çapında 1297. Bir de biliyorsunuz bunda globalde ilk 100'e girince 7500 mü? Öyle bir şey madalya veriyor. Bakalım, girmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Antrenman etkinliği var. Bunu kaçırmayın. İkişer saatte bir yaşlı oyuncularınızı antrenmana koyun. 12 saati kaldı galiba. 13 saat, 13,5 saati var.
Bu iki kat fazla ödül yazıyor ama bunu vermiyor. Bunu ben de anlamadım. Bir hata var onda ama inşallah çözerler. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Hoşçakalın.